Herkese merhaba. Bugünkü uygulama videomuzda dana kemik suyu hazırlıyoruz. Ee, dana kemik suyu aynı zamanda uluslararası mutfaklarda e, fond ve stok olarak da adlandırılmaktadır. Bugün e, yapacağımız uygulama beyaz bir fond olacak. E, beyaz fondu yine sebzeden, balıktan, tavuktan e, da hazırlanabilmektedir arkadaşlar. E, beyaz fond için ben bugün dana kemiği kullanıyorum. İlikli dana kemiği yalnız. Ee, yine e, mirepoix sebze dediğimiz e, lezzet verici karışımlardan e, kullanacağız. Havuç, e, soğan, e, pırasa ve kereviz kullanacağım. Yine e, uluslararası mutfaklarda lezzet verici e, karışımlardan bir tanesi olan e, baharat torbası e, hazırlayacağız. Baharat torbası tercihen içeriği değişebilir. E, bugünkü fondumda ben e, maydanoz sapı, defne yaprağı, tane karabiber ve kuru kekik kullanacağım. E, kuru kekik yerine eğer tedarik edilmesi halinde taze kekik de kullanılabilir. E, fondu hazırladıktan sonra nerelerde kullanabiliriz? E, bu fond özellikle çorbalarda, e, sosların yapımında ve birçok ana yemeğin yapımında kullanılabilir. Şimdi müsaadenizle fondumuzu hazırlamaya başlayalım. Evet, ilk başta dana kemiklerini e, tencereye alıyorum. Dana kemiklerini mümkün mertebe e, küçülterek kullanmanızda fayda var. Yaklaşık sekiz on santim büyüklükte olması işinizi kolaylaştıracaktır. Hem de daha güzel bir fond elde etmenizi sağlayacaktır. Kemikleri aynı şekilde ben bir gece önceden soğuk suda beklettim. Pis kanının çıkması için ve daha berrak, daha net bir fond elde edebilmek için bir gece önceden ben dediğim gibi kemikleri soğuk suda beklettim. Şimdi de ön haşlama dediğimiz blanching yapacağız. Yüzeyini geçecek kadar su olması burada oldukça önemli. Yani pişme esnasında kesinlikle kemiklerin havayla temas etmemesi gerekir. Aksi takdirde kemikler kararma yapacağından fond da rengi çok berrak olmayacaktır. Bundan dolayı eğer su azalması halinde suyu üzerine takviye yapabiliriz. İlk etapta dediğim gibi bir blanching yapacağız. Yani bir ön haşlama yapacağız. Daha sonra kemiklerin tekrar süzeceğiz. Tekrar yeni bir su hazırlayacağız. Ve bu sefer mirepoix ve baharat torbasını üzerine ekleyerek kaynatma işlemine devam edeceğiz. Yaklaşık bir sekiz saat sürer diye tahmin ediyorum. O süreci de birlikte takip edeceğiz. Şimdi ben tenceremi ocağa alıyorum. Daha sonra mirepoix sebzelerimle baharat torbamı hazırlamaya başlayacağım.
Bir taşım kaynatacağız. Daha sonra bu suyu dökeceğiz. Tekrar yeni bir suyla kaynatma işlemine devam edeceğiz. Şimdi ben diğer hazırlıklarımı yapmaya başlıyorum. Evet, şimdi dediğim gibi diğer hazırlıklarımızı yapmaya başlıyorum. Bunun için ilk başta havucumuzu soyuyoruz. Çok fazla küçük olmayacak şekilde havuçlarımı doğruyorum. Aynı şekilde soğanlarımı aldım. Şöyle alıp. Yapmış olduğum hazırlıklarla ilgili e, kullandığım malzemelerin ölçüsünü e, videonun açıklamalar kısmında belirteceğim. Oradan ayrıca e, bulabilirsiniz. Aynı şekilde pırasaları da doğrayacağız. Çok küçük olmayacak şekilde. Kaynama süresi uzun olacağı için çok küçük doğranması halinde bunlar içerisinde parçalanacaktır. Ondan dolayı çok fazla küçük parçalar yapmamıza gerek yok. Evet, kereviz saplarımız var. Mirepoix sebzelerimiz bu şekilde hazır. Ee, şimdi de baharat torbamı hazırlıyorum. Bunun için e, bone kullanacağım ben. Yalnız e, temiz bir tülbent e, varsa e, onu da değerlendirebilirsiniz. Onu da hazırlayabilirsiniz. E, defne yaprağımız var. Maydanoz saplarını kullanabiliriz. Tane karabiberimiz var. Biraz da kuru kekik atıyorum. Çok az. Ve bu şekilde. İsterseniz baharat torbasını daha farklı da hazırlayabilirsiniz. Yani sarımsak gibi, karanfil gibi farklı baharatlarda arzuya göre kullanabilirsiniz. Bunu da bu şekilde bağlayacağım. Evet, baharat torbamız da bu şekilde hazır. Şimdi etlerin, e, kemiklerin daha doğrusu suyunun kaynamasını bekliyorum. Daha sonra devam edeceğiz. Evet, şu anda e, su, e, ilk su ısınma noktasına gelmeye başladı. E, gördüğünüz gibi kemiklerin e, kanı e, suya e, çıkmaya başladı. E, bundan dolayı işte e, ilk e, suyunu dökeceğiz. Daha berrak bir e, fond, e, stok elde edebilmek için biraz daha ısınmasını bekliyorum.
Evet, ön haşlama dediğimiz işlemin artık sonuna geldik. Su artık iyice ısındı, kaynama noktasına geldi. Bunu ben şimdi artık süzeceğim. Evet, şimdi bu aşamadan sonra aynı tencereye tekrar kemiklerimi alacağım. Daha sonra tekrar soğuk suyla işleme başlayacağız. Soğuk suyla başlamak önemli. Çünkü içeriğinde bulunan proteinler daha çok soğuk suda çözüldüğü için daha başarılı bir fond elde etmemizi sağlayacaktır. Yani sıcak suyla başlamak yerine her zaman kaynatma işlemine soğuk suyla başlanması fond hazırlanmasında en önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi müsaadenizle ben tenceremi temizliyorum. Etlerimizi tekrar tenceresine geri alıyorum. Evet. Şimdi tekrar soğuk su dolduruyoruz. İkinci haşlama suyumuzu da aldık artık. İlk başta yüksek ateşe açabilirim. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Kaynama noktasına geldiğinde altını kısacağım. Olabildiğince kısacağım. Daha sonra lezzet verici karışımlarımız olan mirepoix sebzelerle baharat torbasının içerisine ilave edeceğiz. Kısık ateşte tahminimce dediğim gibi sekiz saat kaynamaya bırakacağız. Şimdi artık kemiklerimizi kaynatmaya başlıyoruz. Evet, artık e, kemik suyu iyice ısındı. E, Kaynama noktasına geldi. Kaynamayı durdurmak için ben ocağın altını kıstım. E, Şimdi bu aşamadan sonra e, ilk başta e, kef dediğimiz köpüklerini üzerinden alıyorum. Bunu ara ara yapacağız. E, Kaynamanın e, son aşaması gelinceye kadar üzerinde biriken köpükleri ara ara almamız gerekir. Berrak bir e, fond elde etmemiz için. Şimdi mirepoix sebzelerimi ilave ediyorum. Baharat torbamı da içine atıyorum. Bu şekilde fondumuz dediğim gibi sekiz saat kaynatacağız. Ocağın altını sonuna kadar kıstım. Ara ara kontrol edeceğiz. Dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi de kesinlikle tenceremizin kapağını kapatmıyoruz. Ve üzerinde fokurdama, yani hareketlenme istemiyoruz. Ondan dolayı kapağı kesinlikle kapatmıyorum. Hazırladığımız kemik suyu özellikle gelişim çağındaki çocuklar başta olmak üzere her yaş düzeyindeki insanlar için oldukça faydalı bir besin maddesi.
Özellikle bağışıklık sistemini desteklediği, kemik ve kas iskelet sistemine iyi geldiği ve sindirim sistemi için de faydalı olduğu toplumumuz tarafından bilinen bir besin maddesidir. Herhangi bir rahatsızlık olmaması halinde yemeklerinizde, soslarınızda, çorbalarınızda çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi artık kendini yavaş yavaş çekecek şekilde kaynatmaya devam edeceğiz. Kemiklerimizin içindeki ilikler yumuşayıncaya kadar bu işlem devam edecek. Evet, fondumuz ağır ateşte kaynamaya devam ediyor. E, işlemin hemen hemen yarısını tamamladık. Yaklaşık olarak bir dört saat on beş dakika oldu e, kaynatmaya başlayalı. E, bu arada ben e, fondumuzun köpüğünü, yani kefini ara ara aldım. İşin gerçeği çok da fazla e, köpük çıktı diyemem. Çünkü ilk başta kemiklerimize söylediğim gibi bir gece öncesinden soğuk suda bekletmiştim ve kaynatmaya ilk blanş ederek başlamıştık. Bu çok fazla e, kef e, çıkmasını engelledi. E, ve bu arada bir miktarda su takviyesi yaptım. Suyunu azaltmıştı çünkü. E, şu anda e, size fondumuzun renginin ve e, dokusunun nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Şu şekilde bakabilirsiniz. Kemiklerin iliklerini salması gerektiğini, yumuşamış olması gerektiğini ifade etmiştim. Şu şekilde şuradaki iliklerin tamamen kendini salması, yumuşak bir kıvamda olması gerekir demiştik. Onun biraz daha devam etmesi gerekiyor. Bundan dolayı kaynatma işlemine yaklaşık olarak bir üç dört saat daha kadar devam edeceğiz. Onun için biraz daha bekliyoruz. Evet, fondumuzun artık kaynatma süresinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, dediğim gibi tam olarak sekiz saat e, bekledik. Ee, biraz e, uzun süren bir süreç ama neticede e, çok güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Bu aşamadan sonra fondumuzu süzeceğiz. Ee, bunun için ilk başta e, kullandığımız lezzet verici karışımları, mirepoix sebzelerle baharat torbamızı e, kenara alacağım. Daha sonra kemiklerimizi ayıracağız. E, kalan sıvıyı da ayrı bir tencerede süzeceğim. Şimdi bunun için işleme başlıyorum tekrar. Şu baharat torbamızda. Evet, e, kemiklerimizin içindeki ilik dokusunun e, tamamen yumuşadığını artık görebiliyoruz. Evet. İri parçaları artık kenara aldım.
Evet, bugünkü uygulama videomuzda e, beyaz fond uygulaması yaptık. E, dana kemikleri kullandık. Bunun için e, ilk başta dediğim gibi bu fondumuzu soslarınızda, birçok çorba ve ana yemeklerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. E, bu fondu kısa sürede tüketmek istiyorsanız eğer buzdolabında bir ya da maksimum iki gün süre içerisinde kullanmanız gerekir. Eğer daha uzun sürelerde kullanmak isterseniz eksi otuz iki derecede şoklayıp eksi on sekiz derecede altı aya kadar saklayabilirsiniz. Ben şimdiden bu videonun denemek isteyen herkese faydalı olmasını umuyorum. Herkese afiyet olsun, hoşça kalın.